Şimdi bu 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 aslında e, nihayetinde meselenin ne olduğunun doğru tanımlanması ile ilgili.
Yoksa en büyük soru bu mu? Bunu mu bekleyeceğiz? Doğru.
Yani eğer ki biz karşımızdaki sorunu e, üç beş e, delinin e, bir biçimde psikolojik sorunlar yaşayan, toplumla bütünleşememiş, e, çeşitli gerekçelerle eline silah almış ve e, gidip kafası kızdığı için e, işte üç beş insanı, on yirmi insanı öldürmüş e, ve bunun sonucunda bir olay ortaya çıkmış gibi konuşursak, ha bu durumda e, biz aslında bugün ortaya çıkmış aktüel bir olayı konuşur, bunun sonuçlarını e, gidermeye, bunu kriminal bir vaka olarak değerlendirmeye çalışırız ve bu meselede aslında bir anlamda sizin ifadenizle halının altına gerçek meseleyi süpürmüş olmak anlamına gelir.
Evet. Ne yazık ki şimdiye kadar yapılan buydu.
Evet, belirli bir e, süredir e, ortaya çıkan, Fransa özelinde konuşuyoruz bu meseleyi, ortaya çıkan bir takım gerilimler söz konusuydu. Şimdi şunu teslim edelim. Yani terör dediğimiz şeyin kendisi, yani olayın kendisi son derece profesyonel bir iş. Dolayısıyla bunun uluslararası bir ayağı var, bir örgütlenme boyutu var ve bugün terör bu anlamda baktığımızda küresel bir gerçeklik, uluslararası bir gerçeklik ve bütün devletleri aslında tehdit eden bir gerçeklik haline almış durumda, ulus ötesi bir gerçeklik durumunda.
Doğru.
Hı hı. Ve bu anlamda baktığımızda bu terörün ortaya çıkışında bir takım istihbarat örgütlerinin içinden ya da oradan sızan bir takım aktörlerin etkisinin olduğundan, olabildiğinden bahsedebiliriz. Yine ciddi bir finans kaynağından e, bahsetmek durumundayız. Dolayısıyla aslında karşımızda çok e, karmaşık, komplike e, bir örgütlenme var ve bu örgütlenmenin de e, yarattığı bir sonuç var. Tıpkı işte e, iki bin dörtte Madrid'de yarattığı gibi, iki bin beşte Londra'da yarattığı gibi e, ya da daha önce on bir Eylül'de yarattığı gibi bir e, gerçeklik var karşımıza.
Londra'da, evet.
Bu anlamda evet, terör profesyonel bir faaliyettir. Hı hı, Fakat diğer taraftan aslında terörün kendisini meşrulaştırdığı, yani tırnak içinde ben haklıyım e, söylemini kullanabildiği bir takım toplumsal vasatlar söz konusudur.
Evet.
Ve bu toplumsal vasatlar aslında dolaylı olarak da bu süreci hem besler hem de bu sürecin haklaştırılması için o terör faaliyetini sürdüren aktörlere ana bir malzeme verir. Ben bu anlamda aslında Fransa'nın uyguladığı politikalarla bu malzemeyi aslında bir taraftan ürettiğini düşünüyorum. Şimdi burada iki temel şey var aslında. Bir, gerçekten evet, siyaset ve şiddet birbirine karışmış durumda.
Doğru.
Ve şiddet burada siyasetin yerine geçmiş durumda.
Hı hı hı.
Yani burada bir şekilde e, öteki olarak görülen her neyse onunla şiddetle mücadele etmeye çalışan bir zihin var aslında karşımıza ve bu problemli bir zihin. Fakat diğer taraftan hani e, ifade özgürlüğü adı altında, eleştiri adı altında hakareti de bir kültürel refleks haline getirmiş de bir yapı var. Bu iki yapının aslında çatışmasıyla ortaya çıkan biz oldukça problemli bir yapı görüyoruz ve Avrupa e, bağlamında bunu biz uzun süredir e, yaşıyoruz, görüyoruz. Şimdi baktığımızda biz aslında Fransa'da yani bir biçimde radikalleşme hı hı. süreçlerinin hem Fransız siyasetini hem de farklı toplum kesimlerini, göçmenler de dahil olmak üzere etkilediğini görüyoruz. Yani radikalleşme sadece belirli grupları, örneğin işte İslamcıları vesaire etkileyen, ilgilendiren bir durum değil. Radikalleşme aslında bütün e, küresel e, düzeyde karşımıza çıkan bir gerçeklik ama Fransa özelinde özellikle seküler siyasetçileri etkileyen bir husus.
Evet.
Şimdi biz e, geriye dönüp baktığımızda bu tür hadiselerin, çünkü tarihsel e, arka planına bakmak durumundayız. Geriye dönüp baktığımızda biz Fransa'da bir toplumsal rahatsızlık olduğunu, özellikle göçmenlerde bir rahatsızlık olduğunu biliyoruz. Ve tekrar söylüyorum, bunları anlatırken yani bunlar terörün mazeretidir diye anlatmıyoruz. Bunlar bugün terör faaliyetini yapanların tırnak içinde kendilerini meşrulaştırdıkları söylemsel zemindir.
Onu çok
Yani terörün kullanım değerini ve gösterge değerini aslında e, imleyen unsurlardır bunlar.
hı hı,
Şimdi bu anlamda baktığımızda seksen dokuz yılında Fransa'da e, bir başörtüsü eylemi oldu. Yani başörtüsü Fransa'da yasaklandı, birkaç ortaokul öğrencisi e, okuldan atıldı.
okullar atıldı.
Ondan sonra bir dizi eylemler ortaya çıkmaya başladı ve başörtüsü üzerinden bir gerçek anlamda bir hani İslami kimlik ve e, bu e, mevcut siyasete de, Fransız e, siyasetine de, ulusalcı siyasetine de karşı çıkan ve kendisine yeni bir cemaat bilinci oluşturmaya çalışan bir İslamileşme süreci aslında yaşandı. Diğer taraftan yani bu, bu devam etti. Bu bağlamda radikal laikler e, çok net bir biçimde başörtüsünün yasaklanması gerektiğini, İslami bir değer olarak değil, bir tehdit olarak algılanması gerektiğini söylediler. E, diğer taraftan biliyorsunuz Fransa, Fransız e, kültürü içerisinde Cezayir'in çok önemli bir yeri var.
Doğru.
Cezayir sadece hani göçmenleri etkileyen bir unsur değil. Yani merkez siyaseti de etkileyen bir unsur. Çünkü Fransız siyasetinde aslında bir e, anlamda baktığımızda bir kayıp hissiyatı. Hı hı, yani hı hı. küresel siyasete dahil olamama, sömürgesini yitirme e, aslında sanrısı çok ciddi anlamda etki etmiştir ve altmış ikiden sonra aslında bu, bu sanrı bir, bir şekilde baktığımızda Fransız siyasetçilerini, seküler siyasetçilerini e, solundan liberal aslında kanadına kadar ciddi şekilde etkilemiştir. Diğer taraftan baktığımızda göçmenler açısından da Cezayir çok önemli bir referans noktası olmuştur. Hı hı hı. seksen dokuz, doksan, doksan birde e, burada Cezayir'de F I S'in yükselişi, yani orada e, bir şekilde kendisini İslami bir renkle ifade eden bir partinin yükselişi ve bunun Fransa'da bir karşılık buluşu e, aslında olumlu bir hava oluşturmuşken birdenbire buna ordunun müdahalesi ve bunun Fransa tarafından desteklenmesi yine başka bir kırılma e, noktası yarattı.
Evet. Desteklenmesi.
Aynı dönemlerde işte e, Ulusal Cephe'nin, Le Pen'in ortaya çıkıp hı hı. aşırı sağ siyaset adı altında çok e, ciddi bir dışlama siyasetini yürütmesi ve bunun da sadece kendi destekçileri tarafından değil, söylemsel olarak diğer e, cepheleri de, diğer kanatları da etkilemesi aslında bir anlamda yine e, hani tırnak içinde göçmenler açısından çok problemli bir yapı oluşturdu. Ciddi bir problem oluşturdu. E diğer taraftan e, yine bakıyoruz e, hem Körfez Savaşı süreci hem daha sonra on bir Eylül süreci ciddi anlamda küresel anlamda bir dizi kırılmayı yarattı. Ve bütün bu ortam içerisinde yükselen İslamofobik dalga, İslam karşıtlığı dalgası baktığımız zaman yani burada kendisini e, mutlu hissetmeyen, problemli hisseden bir e, geniş bir vasat oluşturdu. Ve bu vasatla aslında birleşen, bu vasata referansla kendisini ifadelen başka bir yapı ortaya çıktı. Fakat bu yapının ortaya çıkışında da uluslararası bağlam etkili oldu.
Evet, evet.
Yani eğer Orta Doğu olmasaydı, yani şöyle bakalım, yani doksandan sonra Soğuk Savaş sonrasında, hı hı. yani işte daha önce Bernard Lewis'in, ondan sonra Huntington'ın, artık mesele e, kültürel bir savaş meselesidir. Dinler arası bir savaştır. Dinler e, ve medeniyetler arası bir savaştır teşhisini yapıp bunun üzerinden aslında bir yapılanma ortaya çıkmamış olsaydı belki böyle bir e, kırılma ortaya çıkmayacaktı. Böyle bir gerginlik ortaya çıkmayacaktı. Çünkü ondan sonra Körfez Savaşı, on bir Eylül Irak Savaşı, devamında gelen diğer kırılmalar ve bugün aslında yaşadığımız Suriye meselesi, krizi bugün Fransa'da ortaya çıkan problemi ort- e, karşımıza çıkarmıştır.
Evet, evet.
on bir Eylül'de çok benzeri bir dinamikle işlemiştir. E, işte Londra e, bombaları da, e, Madrid'deki tren bombalamaları da benzer bir dinamikle işlemiştir.
Madrid'de.